Kim olduğunu söylemedi. Sultanla görüşmek istermiş.
Sultan Mesud ile görüşecektim.
Sen kimsin ki sultan seni huzuruna alsın? Sana kimsin deriz be adam?
Uçların Ulu Bey. Rum ile Konya'nın hududu. Türkmen'in hamisi. Ali Selçuklu'nun uçbeyi. Ertuğrul Gazioğlu Osman Bey. Şimdi kim olduğumu bilirsin. Adıma ferman yazılmış. Sultana teslim olmaya geldim.
Fettah Dahhak isimli şahsın Amerikalılar hesabına ajanlık faaliyetinde bulunduğu tespit edilmiştir. Dahhak, Hint-İran mitolojisinde insan beyni yiyerek beslenen kocaman bir yılandır.
Hava gibiyiz biz. Havayı elinde tutabilir misin?
Yalnız kurt, bu adamlarla savaşmak mı istiyorsun gerçekten?
Bu devlete, bu millete değil, sen şeytana hizmet ediyorsun.
Ben bunları bulurum kumandan.
Tekere çomak sokma. İtiraz etme, itaat et.
Yalnız Kurt, Cuma akşamı A T V'de başlıyor.
Osman Sınav'dan Yalnız Kurt.